1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Evet, kollarım çok güzel oldu. Evet, son kez. Evet, güzel. Ah. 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 Mekik karın kaslarıma çok iyi gelecek. Evet. Ah. Evet. Son kez. Harika. Evet. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Evet. Bayağı kas çalıştım bugün. Evet, ağırlığımı da kaldırıp indirdikten sonra artık motosiklet kullanmaya hazır hale gelirim. 2. Ah, ikişer set yapacağım bunu. Evet, 1, 2. Şimşek yoldaymış. Mesaj attığına göre Şimşek yakınlarda bir yerlerde. Birazdan gelir. Ben en iyisi kapıya çıkayım. Bakalım bugün bana ne motorlar hazırlamış. O kadar davet etti ama bir türlü gidemedim. Bugün en azından gönlünü almış olurum. Vay dostum, geldin mi sen buraya?
Geldim dostum. Neredeydin yahu?
Dostum, insan kornaya basar. Kornaya bassaydın duyar gelirdim.
Gel gel Deadpool. Ne yapıyorsun bakalım, atla.
İyiyim dostum, sen ne yapıyorsun?
İyilik be Deadpool. Uzun zamandır görüşemiyorduk seninle.
Dostum yani üzgünüm, o kadar davet ettiniz ama gelemedim. Bu arada kontrol bende olsun mu, ben kullanayım.
Olur dostum, kullan bakalım. Umarım öğrenmişsindir araba kullanmayı.
Öğrendim öğrendim. Yani iyi kullanıyorum.
Emin misin dostum?
Gerçekten eminim bak. İyi kullanmıyor muyum sence?
Yani bilemedim dostum, sağdan soldan bak bak bak. Ah hayır. Deadpool hiç değişmemişsin dostum. Sakarlığın hep üstünde.
Dostum üzgünüm. Aa, pardon, çok özür dilerim. Tamam dostum, sakin ol.
Bak bak bak. Ah, ben hiçbir şey yapmadım Şimşek, o önümde durdu.
Ya ne demezsin. Her yerimi incittin yahu.
Tamam dostum, çok özür dilerim. Bak bu sefer sakin kullanacağım. Ah, dostum o adam hep önüme çıkıyor.
Ya dostum, istersen ben kullanayım ha, ne dersin?
Tamam dostum, sen kullan hadi. Götür bizi parkura.
Tamam dostum. İşte parkurumuz burası.
Vay, çok güzel bir parkur. Sanırım bir tane gökdelenin üstünde bu, değil mi? Üstelik motorlarda harika dostum. Bu kadarcık mı var?
Hayır dostum, şimdilik bunlarla atlayacaksın. Daha sonra Kawasaki motorlarımız gelecek.
Vay, güzel. O zaman Deadpool olarak kırmızıdan başlayayım dostum.
Hadi bakalım dostum, iyi uçuşlar.
Sağ ol dostum, görüşürüz. Evet arkadaşlar, Deadpool geliyor. Evet, çok güzel bir parkur burası. Oo, of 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 of, yükseklik çok kötü. Ay, başım döndü. Aa, <laughs> her yerim acıdı. Hadi şimdi diğer motora gidelim arkadaşlar. Gerçekten merak ediyorum. Şimşekçim.
Nasıldı dostum atlayış?
Dostum çok kötüydü. Bir de beyazla atlayacağım.
Tamam dostum, hadi bakalım.
Bu sefer iyi atlamam lazım. Yere düşmemem lazım. Evet. Hadi bakalım, efsane parkur. Uçur beni. Hop. Harika. Şu manzaraya bakın. Bakalım motora dik düşebilecek mi? Hayır, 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 hayır. Olmadı ya. Tüh. Yine olmadı arkadaşlar. Hemen diğer motoru test edeceğim. Ya Şimşekçim, çok zor burası.
Dostum zor değil. Sen motorunu dengede tutamıyorsun.
Hadi bakalım, senin dediğin gibi olsun. Bir de şu motorla deneyeceğim. Evet, hadi bakalım. Hadi dostum, hadi hadi hadi. Evet, harika. Gerçekten güzel atladım. Oo, manzaraya bakın. İşte bu diyecektim ki demire çarptım arkadaşlar. Hemen diğer motora gidiyoruz. Şimşekçim ya, çok kötü atlıyorum.
Evet dostum, sen her zaman sakardın. <laughs>
Ya geç geç dalganı sen. Sen şimdi görürsün. İyi izle bakalım Şimşek.
Tamam dostum, en son benimle atlayacaksın, bunu unutma.
Yani ne demek oluyor?
Tabii ki kontrol bende olacak.
Hadi bakalım, görüşürüz. Şimşek benimle alay etmemeli. Ona göstereceğim şimdi. Kendimi ispatlayacağım. Evet, işte harika inişti. Deadpool olarak yine bir ilke imza attım. İşte geliyorum Şimşek. Bu motoru ona sağ salim götüreceğim.
Dostum harikaydın. Motora hiç zarar vermeden geri getirdin.
Sağ ol dostum. Bunlar mı yeni motorlarımız?
Evet dostum, hadi bakalım dene.
Dostum Chopper var, Racing var burada. Güzel. Hadi bakalım şu büyük motorla bir geri geri geleyim. İyi bir hızlanayım. Uçacağım dostum. Bir tane gökdelen gördüm. Onun üstüne uçacağım.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz dostum. İşte Deadpool geliyor. Deadpool gücü. Evet işte. Gökdelenin üstüne düşemedim. Maalesef. Hadi bakalım. Evet, çimlere doğru hafif. Ah, çok kötü düştüm arkadaşlar. Çok kötüydü. Of, midem ağzıma geldi. Hemen diğer motora gidiyoruz.
Dostum üstümde ne yapıyorsun?
Hiç dostum. Biraz senin üstüne çıkmak istedim. Manzara çok güzelmiş.
<laughs> Hadi bakalım bin motoruna.
Hemen biniyorum. Bekle beni Şimşek. Evet. Muhteşem bir atlayış daha. Vay canına. Gerçekten harika atladım arkadaşlar. Bu sefer düzgünce bir iniş yapmayı planlıyorum. <laughs> Hayır, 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 yapamadım. Her yerim kırıldı. İyi ki vücut çalışmışım. Hadi diğer motora gidelim. Şimşekçim gerçekten çok yoruldum. İçim dışıma geldi.
Dostum sen o kadar spor yapan adamsın yahu, sana ne olacak? Sabah sporunu yapmadan çıkmazsın sen.
Dostum spor yaptık da yani bu da bir can sonuçta. Her yerim acıdı. Neyse şu motorla da atlayayım da şu ledleri mi var bunun? Aman Allah'ım, bunun led ışıkları varmış ya.
Evet dostum çok güzel, hadi bay bay.
Tamam dostum, görüşürüz. Evet, bu motorun led ışıklarını görmemiştim. Gerçekten güzel bir atlayış oldu. Bu motoru kendime alacağım. Hop! Çok güzel indim. Evet, çok güzel indim ama önümde bina varmış. Binaya çarptım arkadaşlar. Evet, şimdi yola çıkalım şuradan. Şu motorla biraz test yapalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, geliyor Deadpool. Çekilin bakayım yoldan. İşte led ışıklı motorumuz. Gerçekten göstergesi de güzelmiş arkadaşlar. Hey motorcu, ne haber dostum?
Aa Deadpool, selam.
Selam dostum. Evet, beni tanıyan biri çıktı sonunda. Şuradan gidelim. Hemen Şimşek'le testimizi de yapalım. Bakalım Şimşek o kadar atıp tutuyordu arkamızdan. Kendisi nasıl uçacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Az kaldı. Evet, Şimşek'in yanına bu motoru da sağ salim götürdüm mü iş tamamdır.
Hadi bakalım Şimşek, seni de göreceğiz.
Fazla konuşma da atla bakalım.
Vay, çok iddialısın ha.
Deadpool'cum, sen beni halen tanıyamamışsın anlaşılan.
Hadi bakalım, hadi hadi göreceğiz.
Evet, şimşek gücü adına. Oo, işte ben uçak misali uçarım dostum. Of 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 of, gerçekten harika uçtum.
Vallahi gerçekten harika uçtun dostum.
Evet, güzel bir düşüştü. Haydi biraz suya girelim.
Şimşekçim, psikopat mısın sen? Neden suya girdin acaba? Az kalsın boğuluyordum senin yüzünden.
Dostum, biraz suya girmek iyidir. Lastiklerim yandı yere sert düştüğüm için.
İyi bakalım hadi. Sen biraz suda dinlen. Ben de arkadaşlarımıza veda edeyim.
Hadi bakalım, veda et.
Dostlarım, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.